Transfer Merkez T V'ye hepiniz hoş geldiniz. dört çarpı dörtlük lig Bursaspor Anadolu Üniversitesi maç önü değerlendirmesine hepiniz hoş geldiniz. Bursasporlar beni özlediniz mi? Öncelikle bu soruyu sormak istiyorum. Ah-, sevgili Ahmet Mertcan'la yayın yapmayalı uzun bir süre oldu. Şu an tabletten yayın yapıyorum.
Evet.
Bilgisayarım hala olmadı. Çözemiyoruz arkadaşlar. Sorunu çözemiyoruz. İyi bir bilgisayarcı varsa bana fikir verebilirse, yardımcı olursa sevinirim. Ahmet hoş geldin.
Hoş buldum Abdullah'cığım. Sen de hoş geldin. Uzun bir zaman sonra bir aradayız.
Hoş bulduk. Evet. O zaman ne yapıyoruz Ahmet? İlk önce hemen Transfer Merkez hesabına giriyoruz arkadaşlar. Transfer Merkez hesabına şurada abone ol var. Abone ola basıyoruz. Abone oluyoruz. Değil mi? Evet. Ahmet, şimdi benim yayın yapmadığım dönemde şöyle bir durum var. Ee, Bursaspor oyun olarak çok geriye gitmiş gözüküyor. Sen neler söylersin?
Evet, yani o sezonun ilk yarısında zaman zaman gördüğümüz düşüş şu an biraz daha genellendi. Dediğin gibi oyun anlamında gelişmesi gereken bir Bursaspor varken, eee, gerileyen, oyun anlamında gerileyen bir Bursaspor var. Devre arası transferde de biliyorsun, eee, çok hareketli geçmedi baktığınızda. Çok ihtiyaç da yoktu.
Evet.
Böyle bir gerçek var. Eee, nokta atışı hamleler yapılmaya çalışıldı. Eee, yani biraz daha zamana bırakma imkanımız oldu ama artık zamanı da geldi diye düşünüyorum ben. dört maçlık bir süreç oldu yanlış hatırlamıyorsam. dört maç geçti. Artık, e, bir şeylerin yerine oturması gerekiyor. Bu maç da bence önemli ölçülerden biri olacak. Çünkü karşısında, e, ligin bana göre iyi takımlarından, e, iyi organize olan takımlarından biri olacak. Bursaspor açısından önemli bir ölçü düşünüyorum bu maçın.
Şimdi, evet, son maçta Muş deplasmanından beraberlikle döndü Bursaspor ama ligde yedi maçtır kaybetmeyen de bir Anadolu Üniversitesi var. Toparlandı ki Anadolu Üniversitesi ile alakalı biliyorsun sen çok fazla övgülerden bahsediyordun. Anadolu Üniversitesi patlama yapacak, patlama yapacak. E şu an playoff hattına geldi otuz puanda. <laughs> Ee, sahayı iyi yayılan bir Anadolu Üniversitesi var.
Evet.
Ee, birlikte hareket eden, hem hücumda hem savunmada birlikte hareket eden bir Anadolu Üniversitesi var. Bu konuyla alakalı sen neler söylersin? Bursaspor'un on birini nasıl bekliyorsun? Evet, bizleri aydınlatırsan seviniriz.
Evet. Yorumlarına katılıyorum. Kesinlikle, e, oyun organizasyonu olan bir takım. Üniversite takımı. Buradan başlayayım.
Evet.
Devre arası transfer dönemini beklediğimden daha hareketli geçirdiler. Özellikle transferin son gününde, e, enteresan hamleler oldu. Neden enteresan diyeceksin? E, şimdi Denizlispor'dan savunma hattına, stoper hattına Emirhan Kaşlıoğlu transferi geldi. E, kanat forvet olarak Afyonspor'dan genç oyuncu Emir Aktürk, iki bin dört doğumlu Emir Aktürk transfer edildi. E, bunun yanında santrfor bölgesine Fethiyespor'dan Ahmet Dereli, Muşspor'dan Noyan Öz, Başakşehir'den Efecan Barlık, e, olmak üzere. Yani elde Tayyip Mevlüt Kaya'nın olduğu bir senaryoda üç tane santrfor. Hatta Emir de Afyonspor santrfor oynadı. dört tane santrfor diyebileceğim, e, hamleler yapıldı takıma. Bunlar transferin son günü gelen hamleler Abdullah bu arada. Transfer döneminde değil yani.
Evet.
on bir Şubat tarihinde gelen oyuncular bunlar. Atan, imza atan oyuncular. E, bu açıdan baktığımda hareketli bir transfer dönemi olduğunu söyleyebiliriz üniversite takımı için. E, yani içeride o yakalanmış olan düzeni bozar mı diye aslında düşünmedim değil. Çünkü Noyan da, Ahmet Dereli de, işte Tayyip Mevlüt de şimdi üçü de oynayacak bir oyuncu baktığımızda. E, hocanın, İlhan Hoca'nın işi kolay değil.
Evet.
İlhan Hoca da burada ciddi, e, süreci yönetmesi gerekiyor ama çok tecrübeli bir teknik adam. E, bu süreci yönetece-, yönetebileceğini düşünüyorum. E, ama takıma nasıl yansır bu süreç onu kestiremiyorum. Onunla alakalı da süreç gösterecektir. E, dediğin gibi oyun sahaya çok iyi yayılan, e, oyunun hem defansif hem ofansif aksiyonlarında etkin, sürekli rakiple temas halinde olan, koşu mesafesi yüksek, darbeli temas oynamayı seven, e, geçiş hücumlarında etkili oyunculara sahip. E, bunun yanında, e, dinamik de bir takım Anadolu Üniversitesi. E, oyununu sezon başından beri ben ne anlattım hep? Anadolu Üniversitesi oynadığı oyunu karşılığını alamıyor. Hep bundan bahsettim. E, şu anda gelinen noktada geçen hafta Kütahyaspor karşısında iki sıfırdan puan bıraktılar. E, yani onu da kazanmış olsa çok daha farklı bir şey konuşuyor olduk şu anda. E, müthiş istikrarla başladılar. İkinci yarıya üç galibiyet bir beraberlik olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Yani on puanla başladılar.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Anadolu Üniversitesi maçlar hakkında bilgi vereyim Ahmet. Sen orada bir araya dur. Ee, Belediye Kütahyaspor son maçta Belediye Kütahyaspor'la iki iki berabere kaldılar.
Buyur.
Silifke Belediyespor'u deplasmanda mağlup ettiler.
Evet.
Ki Silifke deplasmanı zordur. Maraş'ı dört sıfırla geçtiler ve ligin e, ikinci yarısına dört sıfırlık, e, özür dilerim, iki sıfırlık Kuşadası galibiyetiyle başladılar.
Evet.
Yani dört maç on puan.
Ki Kuşadası'nda evet, yani, e, on iki puan yapmış olma ihtimalleri de ortaya çıkmıştı. Öyle performansları vardı. E, Bursaspor onlar için bence iyi bir ölçü. Öyle söyleyeyim. E, hiçbir şekilde rakipten çekindiğini düşünmüyorum. Bu önemli. Yani onlar da tabii ki işin savunma yönüne dikkat edeceklerdir ama, e, kapanalım, zaman geçirelim, yatalım, e, işte bir puan bir puandır diyecek bir takım değil. Yani üniversite takımı burada Bursaspor'dan puan ya da puanlar almak isteyecektir. Öyle söyleyeyim.
Ligin ilk yarısında biliyorsun ki e, Enes Çelik Başkan'ın unutmak isteyeceği bir karşılaşmaydı.
Evet.
Özellikle maçın ikinci yarısı, Anadolu Üniversitesi karşılaşmasının ikinci yarısında e, Enes Çelik yani maçtan sonra da tweet attı, eleştirdi takımını da e, unutmaz, unutmak isteyeceği bir karşılaşmaydı. Yine zorlu, yine Anadolu Üniversitesi ile karşılaşıyorlar. E, Bursaspor'da oyun anlamında bir gerileme var.
Evet.
Bakın hani e, şey demiyorum, durağan demiyorum, gerileme var diyorum. Ama ne olursa olsun Ahmet, ben şu fikirdeyim. Pablo Martin Batalla e, mağlup olmadığı süre zarfı içinde ve Pablo Martin Batalla e, puan farkı dörde, e, üçe dörde inmediği süre zarfı içinde Pablo Martin Batalla ile yolların ayrılma konusunun kapanması gerektiğini düşünüyorum ben. E, sezon sonu yollar ayrılabilir mi? Ayrılabilir. Ama şu an için bence şampiyonluğu Pablo Martin Batalla ile tatmalı Bursaspor. Tabii olmuyorsa da zorlamanın manası yok. Ayrı bir konu. Ama bence şu an devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. E, oyun olarak da bu sezonun başından itibaren bu takımda bireysel yetenekli oyuncular zaten ön plana çıkıyordu. Dikkat edin.
Evet.
E, burası üçüncü lig. Buradaki oyuncu kalitesi çok şey değiştiriyor. Ve Bursaspor e, oyuncu kalitesiyle şu ana kadar işi iyi bir şekilde götürdü. E, yani Karşıyaka maçına kadar e, Karşıyaka'da bu fırsatları değerlendiremedi açıkçası Ahmet. E, yirmi üç Elazığ deplasmanından galibiyetle dönmüş olsa şu an puan farkı yedi mi olacaktı?
Evet.
E, yedi olacaktı.
Evet.
E, daha farklı bir psikoloji çıkabilirdi. E, Karşıyaka da bunu değerlendiremiyor. E, Bursaspor'un avantajı bence burada.
Kesin. Aynı fikirdeyim seninle.
Evet, Anadolu Üniversitesi e, golcü de bir takım ama kalesinde de gol gören bir takım. Fakat şöyle bir durum var.
Evet.
E, son Kütahyaspor karşılaşmasının dışında ligin ikinci yarısında sadece o maçta gol yediler. E, Bursaspor'un evet.
Aynen. on gol atıp gol yememişlerdi. Öyle bir şey olması lazım.
Bursaspor'un kilidi açma durumu nedir?
Yani dediğim gibi üniversite takımı kapanayım, çok iyi savunma, yani tamamen kendisi yarı sahamda rakibi kabul edeyim gibi bir oyun anlayışına sahip değil. E, o yüzden Bursaspor da pozisyonlar bulacaktır. E, burada biraz da işte bireysel yeteneğe de bakıyor iş. E, Bursaspor'un kadro tercihi nasıl olacak? Bu dönem şimdi hem İlhan Depe hem Sedat Cengiz kart cezalısı. Bu maçta forma giymeyecekler. Giyemeyecekler. Geçen hafta maç sonu programında konuşmuştum, anlatmıştım. Yani Bursaspor'da geçen hafta teknik heyetin yanlış bir kadro tercihinde bulunduğunu söylemiştim. E, buna, bunun kanıtı da kırk altıncı dakikada yapılan üç değişiklik bana göre.
Evet.
Yani planlar plan tutmadı veya plan yanlış yapıldı ki bu üç hamle yapıldı demiştim. E, bu hafta özelinde İlhan ve Sedat'ın, e, eksikliği, özellikle tabii her iki oyuncu da çok değerli oyuncular. Ama Sedat'ı hoca biliyorsun zaman zaman oturttuğu oldu ama İlhan Depe'yi hiç kesmedi. İlhan Depe hep oynadı. E, İlhan Depe bildiğim kadarıyla ilk defa İlhan Depe'siz oynayacak Bursaspor.
Evet.
E, bu açıdan baktığımda İlhan Depe'nin yerini Bora'yla mı doldurur yoksa iki genç kontenjanı beklerde kullanıp Hamza'yı önde mi kullanır? E, geçen hafta Hamza'nın oynamaması benim için e,
Sence nasıl yapmalı?
Yani ben geçen hafta da söylemiştim. Hamza'nın saha içerisinde bir yerde olması gerektiğini söylemiştim. Ee, Bora da gol atıyor. Şimdi Bora da, e, yine geçen hafta da girip gol atıp puan kazandırdı. Bora'yı da ödüllendirmek gerekiyor. Yani iki tane genci nereden kullanacak hoca? Acaba Abdullah'ı oturtup Hamza'yı sol bek oynatıp Vefa'yı kullanır mı Serhat'ın yerine? Serhat Cengiz'in yerine. Veya Muhammed Zeki Dursun'u kullanır mı acaba? Ee, diyorum ama Berkan, Berkan olur biri kesin. Berkan'ın değişeceğini düşünmüyorum. Sağ bekle Berkan'ı görürüz. Ee, ama ikinci oyuncu tercihi için yani Abdullah yerine belki ortada Vefa tercihi gelebilir
Evet.
gibi düşünüyorum. Bu da Vefa gelirse de Hamza sol bek oynayıp önünde Bora'yı da izleyebiliriz.
E,
O bu yüzden bunu söyledim.
ya ben de seninle aynı fikirdeyim Ahmet bu arada. Hamza bir şekilde oynamadı. Hamza'nın bir enerjisi var. E, bu enerjiyi e, hem takım arkadaşlarına hissettiriyor hem de bu enerjiyi e, rakip oyuncuların tırsmasına da sebep oluyor. E, bu sebeple bence Hamza e, ne şekilde olursa olsun e, oynaması gerekiyor. E, peki Anadolu Üniversitesi'nin etkin yanlarını bize anlatsan.
Tabii. Şöyle söyleyeyim. Anadolu Üniversitesi'nde özellikle orta sahasının çok tempolu, temaslı bir oyun oynadığını söyleyelim. Bu önemli ama bunun yanında mesela bir Niyazi Çolak, e, doğru sistemde kullanıldığında çok etkili bir oyuncu. Hem çok iyi duran top kullanıyor, hem ayakları iyi, dikine topla mesafe kat edebiliyor. E, bunun yanında Selimhan Solmaz geçen hafta kart cezalısıydı. O şimdi bu hafta dönecek. Rıdvan Selimhan iyi bir uyum yakaladılar. E, iki oyuncunun da hava hakimiyeti iyi. Geriden oyun kurma noktasında iki oyuncunun da ayakları iyi. Bunlar artıları. Devre arasında yapılan İsmail Kulet, e, hamlesi çok kıymetliydi. Hem
Ahmet Dereli.
ya Ahmet Dereli bu maçta Ahmet Dereli'yle başlar mı bilmiyorum. E, Tayyip Mevlüt'ü hemen keseceğini düşünmüyorum hocanın. E, orta sahanın solunda İsmail Kulet, önde Tayyip Mevlüt, sağda Berkay Güntay gibi, e, bir üçlü çıkabilir.
Evet.
Özellikle İsmail Kulet'i biliyorsun son dönemde inanılmaz kuvvetlendi. Müthiş sprinter bir oyuncu. Açık alan yakaladığını, açık alan bulduğunda, e, kontrol edilmesi hakikaten çok zor bir oyuncu. Henüz iki bin dört doğumlu. Menemen, e, F K'dan kiralık olarak transferin o da son zamanlarında kadroya katıldı. Ki bayağı da uğraşıldı bu transfer için. Onu da söyleyeyim yani. İsmail Kulet'i Menemen de bırakmak istemedi.
Evet.
Ee, onun iyi bir hamle olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu lig özelinde bu lig için çok iyi oyuncu İsmail Kulet şu anda. E, önde Tayyip Mevlüt biliyorsun geçen sene de çok iyi işler yapmıştı. E, pivot özellikle olmasına rağmen çok hantal, çok bekleyen, duran bir oyuncu değil. Yani Anadolu Üniversitesi takımının en önemli bana göre artısı da senin de bahsettiğin takım halinde iyi savunma yapıyorlar. Takım halinde hareket ediyorlar ve oyunun iki yönünü de, e, eşit düzeyde oynamaya çalışıyorlar. E, bu açıdan baktığımda ligde bizim övgüye tabi tuttuğumuz bence az sayıda takımdan biri. Bunu başarabilen, bu oyunu ortaya koyan, sergileyen.
Senin çok beklentide olduğun da bir takımdı zaten Anadolu Üniversitesi.
Evet.
Ligin başlangıcından itibaren açıkçası sen e, Anadolu Üniversitesi'ni hep e, öven kısımdaydın e, Ahmet.
Evet. Evet.
Bakalım göreceğiz. E, Maç sonunda beraber olabilir miyiz o kadarını bilmiyorum ama e, maçı izleyecek, izleyeceğizdir. Benim de tabii e, şehrimin takımı maçı var. Ben de oraya desteğe gideceğim. E, açıkçası çok da zevkli bir karşılaşma. Telefondan bir şekilde ben de takip etmeye çalışacağım. E, iki takıma da başarılar diliyorum Ahmet.
Evet.
E, bu arada tabletten yayın yapmak e, sesim nasıl geliyor bilmiyorum ama e, çok keyifliymiş.
Gayet iyi, gayet iyi.
Çok rahatmış bu arada. E, yani bilgisayarı ben <laughs> kenara atma ihtimalim çok yüksek. E, hatta şöyle, ben bu yayınlar için şehir dışına çıkmıyordum. Tablet bu şekilde olacak olursa ben çok rahatlıkla şehir dışına çıkar maçlarıma giderim. Maçlardan sonra yayınlarıma da katılırım. Çok da keyifliymiş. Teşekkür ediyorum Ahmet. Ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık.
Ee, eklemek istediğim, eklemek istediğim bir şey yoksa e, ben e, kapanışı girmek istiyorum.
Rica ederim. Yani iki takıma da başarılar diliyorum. Umarım iki takımın da, eee, futboluyla öne çıktığı, zevk aldığımız, keyifli, bol gollü olmasını temenni ettiğimiz, seyir zevki yüksek bir maç olsun. Dediğim gibi iki takıma da başarılar diliyorum ben.
Herkese mutlu günler diliyorum. E, maç sonunda e, Ahmet ya da ben e, birlikte olacağız. İyi günler.
Hoşça kalın.